Herkes buradaymış ya. Aa bu evin hali ne? Bu çocuğu Barış, bu evin hali ne? Biz bu evi toplamadık mı yıllar önce?
Ayberk osurup durma kanka.
<laughs> O zaman kanka toplamamız lazım burayı. Anasını <laughs> Harbi mi diyorum? Arkadaşlar bu arada
Ayberk senin o videon ne kadar iğrençti bu arada. Osurup duruyordu videoda ya. Bu videoda inşallah öyle bir şey yoktur ha.
Selamünaleyküm aleykümselam. Şimdi burada kimler var arkadaşlar? Barış Y T V var.
Arkadaşlar günüm çok eğlenceli. Ayberk Babur'la takılıp zaten eğlenmemenin bir şansı yok. Dostlarım da burada. Sayın Kadir Fırat, Ogi var ya, Ogi de var.
Bak.
Ee, dostumuz rejimiz, kurtarımız Kadir Fırat'ımız burada.
Merhabalar, merhabalar.
O yüzden biliyorsunuz. Ev sahibi.
Takılıyor kendi kendine.
Ee, benim evi temizleyeceklermiş. İnşallah Tertemiz yapacaklar evimi.
evet. Süpürge falan alabilir miyiz?
Süpürge orada, süpürge boşaltmamız lazım. Süpürgenin içi bok gibi şey.
Oo, Barış Bey.
Ananı
Burada Ogi Bey var.
Selamlar.
Onun hepiniz yabancı gibi selam veriyoruz.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Ogi niye Instagram'a Duygu Özaslan gibi e, e, Dubai çikolatası deneyip atıyor? Gördünüz mü o videoları?
Olmaya çalışıyor.
Gördüm gördüm.
Ya niye öyle videolar atıyor ya?
Ne bileyim abi.
Belki tutarsa bizi bırakır. Öyle, Bence de bir yatırım yapalım o çocuğa.
Öyle mi diyorsun? Hadi bak.
Amına koyayım.
Siz hazırlığı yapın, ben chatle biraz muhabbet edeyim. Chat ne yapıyorsunuz?
Çekmiyor.
Ya bak. Neden ya?
Hazırlığı yapın, ben chatle.
Ya neden ya? Abi kamera senden döndüğü anda niye böyle bir şey yapıyorsun yine ya? Oğlum ben gerçekten şüpheleniyorum arkadaşlarımdan artık bak. Vallahi yeter ya.
Biraz muhabbet edeyim. Chat ne yapıyorsunuz?
Çekmiyor ki. Bak gene kendini çekiyor.
Abi ama bak kanka şurayı bak. Bir dakika. Kanka bak buraya Discord gibi düşün, tamam mı? Yeşil ışık yakıyorum ya.
Oğlum çekiyorum.
Abi yeşil
Göbeğin açık.
Kanka o yemin ediyorum hem psikolojik hem fiziksel şiddet gördüm.
Evet gerçekten iyi değilim.
Allah razı olsun bak yeşil ışık düşün. Yeşil ışık mesela yakıyorum. Bak Barış mesela şu an bu teli.
Barış konuş.
Kanka.
Bak yeşil ışık anladın mı?
Anladın mı? Mesela bak o mikro bak Emir almadı.
Ama bak ben orada konuşup benim yeşil ışığım yandı. Niye görmedin? Orospu çocuğu.
Sikerim yeşil
Abi adam göbeğini açtı. Çekmem.
Kanka ama böyle olmaz ya.
Kanka sen geçen şeyde çok erkeksi temizledin evi.
bırakırım, he? Nasıl erkeksi? Evet atletliği falan.
Ha bildiğin erkeksi temizledin. Ben şey diyorum, eğer sana da uyarsa bücür bir manita gibi.
Ondan istedim zaten tişörtü. Yakala, bak yakalamışsın.
O ne, sen kıyafet aldın mı mutfak yayını için?
Onu mu?
Jartierli takım alacağım diyordun.
Ya hayır, onu hayır ya, onu almayayım ya.
Neden?
Oğlum onu, nasıl giyeceğim onu ya?
E oğlum öyle söz vermişsin insanlar. İnsanlar öyle bekliyor yayını.
Hayır ben önlük alacağım söyledim. Evet doğru da
Tamam sonra jartiyer de giyeceğim demişsin sonun yayında. Öyle dediler bana.
Benim niye haberim yok ya?
Yemeği de Falcon'a yapacak bu arada.
Vallahi inanılmaz ya.
Kanka benim formam sana uymaz. Dener misin be?
Kanka leş kokuyor ama denerim ya. Ver bakayım. Yırtarsam. Bunun bedeni ne?
Ne?
M mi?
Yırtar ki, yırtarsın.
Memeleri kapatsa okeyim ben.
Memeleri kapatsa yeter bu arada.
Arkadaş yapsana.
O olacak. Ben çıkaracağım.
Tamam.
Crop giydi.
O crop üretiyormuşuz Eray.
Oğlum yeni bir tarz oldu ha. Güzel oldu bak.
Ayberk'i sahada böyle görmemiz lazım işte Eray.
elli dokuza baksana bir. Ne olur olur.
elli beş ile dokuz ayrılmış
dörde üç oldu amına koyayım. Allah aşkına biri şuna bir yan yana koyabilir mi? Benim benim Barış yazımla beraber. Kanka dört üç olmuş elli dokuz. Bak Barış'a bak.
Harbi dört üç olmuş amına koyayım.
Kanka bir şey diyeceğim. Bu videoda bir X harcı kadar da genişliği var.
Kanka konuştuk göbeği sallanıyor.
Şey vardı lan, Yeteneksiz'de de şişman bir adam çıkıyordu. Beş tane adam onda şarkı çalıyordu. Ama herkes farklı yerine vurması lazım.
Barış şakaları iyi yakalıyorsun ha bebiş. Allah helal olsun ha.
Eyvallah dostum.
Kahve ağzına amına koyayım.
Kahve sadece meme emiyor kanka.
Kahve gülüyor sadece.
Yani kahve sadece...
Ee, bir dakika kombin çek. Kombin çek bıcır.
Asiktir.
Bıcır manete. Ay baba yavaş çekimde zaten yavaş dönebiliyoruz bir tek. üç yüz altmış temizlikçimizin. Şöyle bir.
Oldu.
Rahat mısın?
Rahatım valla. Göbeğim dışarıda ya.
Ay baba ben şöyle yanınızdayım hocam.
Eyvallah şimdi içimen
Abi bu Hobbit'e ev ziyareti, bu Hobbit'in evini topluyorsun sürekli. Ben anlamadım ki. Ha ev temizliği yapmış adam bu seri başta, okey.
Hocam bu senin mi?
Yani benim o.
Tamam o güne suyu bıraktım en başa. Bunları boşaltacağız. Bunları boşaltacağız. Su kimin suyu? Bunu sabah ben açmıştım herhalde.
Onu da koyalım oraya.
Benim suyum.
Ayberk yanlışlıkla üstüme düşüyordun oğlum sikeyim.
Aa eğilebiliyorsun artık.
Gelişme var fark ettiniz mi Altay'da?
Oğlum yanık.
Aa harbi lan eğildi Ayberk.
Yerde sigara.
Benim yerimde oğlum.
Aa, ikinci poşet bak evi yakıyorduk sana korusun diğer poşet.
Helal olsun.
Kafanın arkasına baksana bir. Ayberk.
Ananı sikiyor oğlum.
Kanka Hobbit'e bu ev yangını.
Oğlum
Emir bu arada Barış almış.
mısın ya?
Şunu otuz bir çekmesin diye. <laughs> Rahatsız olsun.
Harbi otuz bir çekmeyeyim diye kamera aldı eve yedi yirmi dört.
Ya Emir bir şey söyleyeceğim. Sen bunu kediler için almadın. Arkadaşlar geçen ne yaptı biliyor musunuz Emir? Mafik içeride uyuyordu. Bir anda böyle bir şeydeydik, kafedeydik. Dur bakayım Mafik otuz bir çekiyor mu diye bir bakayım diye kamerayı açtı bir anda. Çocuğu çekiyor böyle. Ama çocuk yani orada uyuyor. Hani belki de hani o an üstünde yaşayacak, Emir kameradan izleyecek çocuğu yani, anladın mı? Sapık ya bu Emir.
Oğlum evet, belki de yapan vardır.
Yemin ederim sapık ya. Ne yapan vardır?
Emir'in evde otuz bir çeken vardır.
Yapmazsan abi öyle misafirlikte olur mu öyle şeyler ya?
Emir yakaladın mı lan öyle bir şey?
Gerçi benim iki bin yirmi iki olayı biliyorsunuz az çok. Hala bulamadık kimin yaptığını.
İşte evet o yüzden diyorum.
Doğru doğru.
İzliyor ya.
Kanka tuvalette yok.
<laughs> Tuvalette yok diyor.
Ayberk komik Türkiye söyle çekelim ya.
Param mıydı o?
<laughs> Sen söyleme ben de seni söylemem tamam.
Evet, evinde Emir'in Gürcistan bayrağı var. Ee, şurada bir tane Türkiye ile alakalı bir şey görmedik. Kendisi direkt olarak Gürcistan bayrağını koymuş. Ben yorum yap yorum bile yapmıyorum artık.
Kanka o ama birazcık Avrupa sevici ya.
Ya, ya aynen aynen kanka. O Girecek yani, o gün adam bizde konuştu ya, girecek falan dedi.
Gürcistan Avrupa'da değil ki amına.
O ondan yapmış kanka.
Ya.
Nine nine.
Senden sonra ben açayım mı?
Kanka sabah kadar gidelim.
Yakaladın sen espriyi.
Yerde bir şeyler var. Tam hazır yapmışken suları dolaba koyayım.
Tamam. Kanka geçen ne yaptı peki biliyor musun?
Kanka geçen Biliyor musun?
Kanka.
Bak göster. Ben burada şu an dolabı çekiyorum böyle. <laughs> Dolabı çektim. Açılmadı amına koyayım.
Şey bu niye
Oğlum bu göt mü? <laughs> Neresi bu amına koyayım ya?
Yaptı buraya kadar çekti dolabı.
Oğlum bura nere ya?
Sırt deliği ne amına koyayım?
Sırt deliği ne ya?
Ödülüm.
Teşekkür ederim sahip.
Ne demek afiyet olsun. Bak dolapta amına koyayım ne işiniz dolapta ne duruyor kanka bu?
At çöpe at onu.
Yok abi pislikler ya.
Kanka o ne orada çöp biliyor musun?
Oğlum siz serum mu içiyorsunuz amına?
O kediler için onu da.
Ha, tam başka
Dolapta tutmam gerekiyor onu. O çöp, o onu çöpe at. O diğer
Oğlum hepsinin tarihi geçmiş gibi bu arada ya.
sütü de çöpe at. Hatta bir şey diyeyim mi? Oradaki şeylerin hepsini çöpe at lan abi. Dolabı da
Var ya yoğurt olmuştur yoğurt.
Onlar var.
Ayın kaçındayız?
Geçmemiştir oğlum. Geçen aldım ben bunları.
Bilmiyorum
Geçmez. Bu hiç açılmamış gibi.
At ya. Abi bozmuştur. Onları ben bayağıdır içmiyorum. O yüzden at onların hepsini.
Amına koyayım. Yumurta var.
Yumurtayı da at.
Yumurtayı at.
O bir haftadan fazla oradadır o.
Tam yumurta kalsın madem ya.
Lan yumurta bir hafta fazla kalsa ne olur amına koyayım? Bir şey olmaz ki yumurtaya.
Olmaz.
Salak. Ben bir ara bir buçuk ay bekleyen yumurtaya gittim. Pankek yaptım, ishal oldum. Her sıçıyordum sürekli mesela yani. Onda olur, bir ayda beklersen olur yani. Ama bir hafta bir şey olmaz yani.
Durmaz.
Kaç haftadan sonra?
İki buçuk haftadan fazla durmaz.
Hayır benim bir ay durdu ya. Çok kötüydü o.
Emin, emin misin? Bir hafta geçince atması gerekmiyor mu?
Yok öyle bir şey yok oğlum yumurtaları.
Hayır oğlum.
Onların süresi kısa oluyor.
Sürece yok öyle bir şey.
Onun süresi kısa oluyor.
Tarihi var. Çek ne diyor?
Onu, onu kırdığında kokusundan anlıyorsun kanka.
Orası Eylül iş yapıyoruz amına koyayım.
Ben kurmadım biraz daha.
Discord, Discord geçmiş yaratıyoruz. Osturacağım.
Yapma hayır.
Hep sen var ya bu açıyorum böyle patini burayı zarar veriyor.
Açıkta kalsın hiçbir şey olmaz.
Ne oldu?
Öyle vuruyormuş gibi yapsan şey yap böyle. Dolaba vur.
Oğlum bana mı dayılıyorsun lan, gel buraya. Lan nereye kaçacaksın, gel buraya. Ne oldu baba yetişemiyor değil mi ben? Valla oğlum. Gel. Gel.
Baba yetişemiyor ne amına
Kanka tırnakları çok uzun bu arada, vurursa.
Çok uzun ha.
Vurursa kanatır harbi Ayberk.
Vurdu bir tane de bir şey olmadı. Böyle şeftali suyu var amını sikeyim ya.
Abi bir yalayım mı?
İyi akşam. İyi akşamlar, bu ne ya?
Ne oldu?
Abi sen bugün nasıl çıktın?
Kanka bir iki bir şey sipariş ettim ama.
Sana yardım edeyim.
Kanka afiyet olsun, iyi akşamlar da abi yok oldu.
Adam kaç. Oğlum bir iki bir sipariş ettim sadece.
Oğlum adama bir yardım etmiyorlar evde. Oğlum siz ne kadar kötü misafirlersiniz lan. Ayberk hariç.
İki poşet sipariş etti.
Nasıl bir iki poşet ya?
Bu ne oğlum bir iki paket ne? Adam var ya ne seviyor.
Emir bir ay, Emir bir ay marketten bir şey söylemeyecek gibi duruyor.
Abi çok seviyorum Ayberk ya. Canım arkadaşım benim.
Onları dizelim mi?
Ayberk bir ara İstanbul Havalimanı'na insene, ben de kaldım.
Afe neye koptu harbiden?
Kanka Barış evi temizliği. Ama bizim ev dubleks, ikinci kata çıkamazsın sen.
Dur onları koy hepsini.
Kanka şunları çöpe atsanıza.
Kanka boşaltarak atıyorum işte.
Kanka tam.
Direkt öyle at. Sıkıntısı oluyor mu ki öyle?
Ağırlık olur ondan yok.
Ha bir şey olmaz.
Afe bağırtma ya.
Ayberk çöpe de sen atacaksın değil mi buradaki oradaki çöpe?
Oğlum ben bilmem kanka o kadar. Tam bir şey yapıyorsa bokunu çıkarmayın.
Ben sana buradan vereyim diz öyle.
Tamam.
İşte şu manita var ya. Her eve lazım bu manita ya.
Hangisi ya Barış'ım?
Bu manita ya.
Az önce telefonlarındaki mi yoksa?
Beyler çok bağırmayın amına koyarım. Bak ben çok ağlamaya başladım.
Lan lan bunun tadını bilenler bir kalp bassın lan oraya.
Kibrit dop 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 yes.
Oh.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çok yumuşak ve çok güzel bu arada Ayberk'im. Bak yine benim rüyama girecek ama.
<laughs> Ben yoruldum amına koyayım.
Ben de yoruldum.
Kanka.
Bir dolap su daha var mı? Ne diyorlar? Amına koyayım kokoreçte bu kadar su yoktu.
Bekle.
Şu an süpermarket gibi kanka. Yani alta Red Bull'ları koyalım hocam. Tamam. Ama şu an şu an Red Bull'lar Ayberk hocam. Şu an Red Bull'lar gereksiz alan kaplıyor. Bence onları iki sıraya düşürelim.
Evet,
Kasa anahtarı lütfen.
Afe sen niye şaka spamlıyorsun? Afe.
Daha, daha devam var onun.
Ha bir de devam ediyor yani bu böyle.
Evet.
Kanka adam bir harbi otomatiğe bağladı ha.
E oğlum ben küçükken kafede çalıştım. Biz bilirim biz mi? Amına.
Kanka kafede de böyle mi çalıştın peki? Yani dolabın önünde bırakıyorlardı seni, birileri bir şey getiriyordu.
Bak Barış Bebiş'in şakaları çok iyi bak.
Kanka bu niye mikro... Bu niye market esprisi yapıyor? Düt düt. Tıkılmıyor da sürekli düt diyor ya.
Az önce barkod okumadı. Tüt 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 yaptı amına koyayım. Şaka spamlıyor.
Aa, kimler siktirimler var?
Şurada kanka.
Nereye? Onların bir alt basamağı.
Aynen Ayberk'im.
Ver onları.
Bir alt basamağı.
Düt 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 düt. <laughs> Anladın mı?
Abi bir şeyler kullanıyor. Ya arkadaşlar işte sıkıntı ne biliyor musunuz? Kullansa yani gerçekten hani bu kadar çok sorgulamayacağım. Kullanmadan böyle işte o problem. Anladınız mı?
Tamam bak bir şey kaldı mı?
Bu arada senin filtre yine tıkanmış.
Ayberk burada daha kolay olur Ayberk onu.
Alayım mı?
Klimayı da temizliyoruz.
Hadi tamam.
Klimayı burada bok götür. Klima, klima bir buçuk yıldır temizlenmiyor chat haberiniz olsun.
Ya klimayı niye adamları temizletiyorsun sen ya?
Oğlum bir şey diyeceğim, dolap doldu mu harbi? Allah razı olsun çok güzel.
Tamam açıyorum dolabı bak. Eski hali bak before vardı tamam mı? Zeytin.
Aa before vardı evet, after'ını alalım.
Helal olsun Ayberk. Helal olsun.
Bir şey söyleyeceğim Eray.
He.
Info vereyim mi?
He.
Şu an dolap dolabın içi soldakiyle aynı.
Emir zaten kötü bir ev sahibi.
Ayberk'ten önce Ayberk'ten sonra.
Abi çok seviyorum ben bu çocuğu ya. Abi hep sen gel.
Arkadaşlar bu arada Ayberk ee, geldiği zaman misafirliğe gelir, dolabını doldurur. Sana sabah kahveni söyler, kahvaltısını söyler falan. Diğerlerinde bu yok.
Kanka ben diyorum Ayberk'e gel bir ara Beylikdüzü'nde.
Vallahi bak vodka, Emir vodkacı arkadaşlar.
gelmiyor.
Oğlum,
Benim bak bak ben ee, hiçbir şekilde dolabımda alkol bulunmaz. Emir'de full böyle alkol durur böyle mesela.
Gel evime Barış gel.
Ben taşınmadan önce duruyor amına koyayım.
Aynen öyle.
Adam yere çekirdek koymuş ya. Ogi sen ne mal adamsın.
Ya Ogi kamerayı verdin bana, bari yerdeki çekirdekleri al kanka ya.
Oo beyler
Ben buna bakamam bu arada.
Alın yıkayın
Ay.
Alın yıkayın.
Toz mu?
Sen yıkayacaksın.
Ben niye yıkıyorum ya? Ben sen
Sen yıkamıştın.
Benim doğum günüm beyler.
Al şunu amına koyayım ya. Onu ters çevirme.
Kanka bir buçuk yıldır temizlenmiyor bu.
Ay ne kadar iğrenç pislik.
Şuraya bak amına.
Oğlum aa o tozmuş.
Bembeyaz oldu.
İyi kulaklıktan bok damlıyor. <laughs> Evet toz.
Evet. Yanıyor ama.
Kanka birinizin tuvalet denemesi lazım.
Alev aldı. Çocuk alev aldı.
Kolonya.
Kahve.
Tütün mü?
He.
Limon.
Limon alırım. Tütün almam.
Niye tütün almıyorsunuz?
Kullanmıyorum.
Kokuyor. Tütün,
Kolonya.
Bunun fıs fıs dışındası yok mu?
Yok.
Fıs fıs
Ne oldu bir anda ya amına koyayım?
Kolonya.
Kolonya Setfos mu bu?
Sen. Kolonya.
Yok teşekkür ederim canım.
Şişmanlık çok zor.
Benim çoraplarım ıslandı. Çorap var mı acaba?
Kolonya da tehlikeli bir şey aslında.
Çorap.
Yok. Şunu kalırsın.
Spor yapar mısınız?
Genelde yaparım.
Ben yapıyorum spor.
Ne zamandır?
İki gündür.
İyi. Ben de başlayacağım.
Başladım spor.
En sağlıklı içtiğim şey sudur bu arada.
Evet tamam bir dakika. Ee,
Ben yaptım.
Gayet fitsiniz.
Teşekkür ederim. Önem veriyorum kendime.
Ya bu ne oğlum?
Şeker kullanıyor musunuz?
Kullanmıyorum. Bıraktım.
En sağlıklısı.
Üç beyazdan uzak duracakmışsınız.
Kim?
Beyazıt Öztürk. Beyaz Şop. Alakasız.
Ay.
Dubai çikolatası.
Ya ben pis bir insanım ama aklıma bir tane Türk pornosu geldi aklıma. O da böyleydi. Çok eskiden izlemiştim bir de.
Şişe çevirmece mi?
Yok. Boş ver ya. Bildiğin zaman az çok. Yani kahveyle Flamor'u düşünme. İki kadın bir erkek vardı.
Tamam, şişe çevirmece işte.
O muydu? O galiba o.
Evet.
Abartıyorlar. İyi değil.
Kadayıf.
Sakin ol.
Ağır.
En güzel tatlı.
Künefe. Cheesecake. Tercih etmem.
Kime?
Hı?
Kime? Cheesecake mi?
Cheesecake. Siz?
Kadın budu. Köfte.
Güzel.
Eskiden bir oyuncak vardı, örümcek adam. Duvara
Bir lira. Dilber dudağı.
Yalarım. Ne oldu?
Orospu çocuğu götüne parmağını soktu.
Sensiz.
Bugün poligondan çıktık, adamın ayakkabısından çıktık.
Poli- Poligona gittik, Barış'ın ayakkabısından A V M'de şey çıktı amına koyayım.
Ayberk Bey, onları da böyle bir çıtır suyla çalkalayıp buraya koyacağız.
Makine full kirli mi?
Hayır, makine full kirli değil ama koyup tekrardan çalıştır dedi onu.
Oğlum ne oluyor? Arada biri parmak attı. Bu kadar normalleşti mi bu ekip ya beyler? Oğlum biraz kendinize gelin amına koyayım ya. Adam tepki de vermedi ha.
Vallahi iyi oldu bence. Değil mi? Barış Bey, süpürge nerede acaba? Duvarda asılı dediler.
Evet.
Onu ben bulabilir miyim?
Sabahtan beri topluyorlar, hala ev dağınık.
Şu an tam performans çalışıyor. O da soğumaya başladı.
Böyle.
Ha başladılardır.
Şşş, sen onu tuvalete süpürdün değil mi? <laughs> Şimdi yattığımız yere sürüyorsun değil mi? <laughs> Uyuyacağız burada değil mi?
Ben onu amına koyayım.
Yapma daha fazla yapma.
Ayva yedi para yapan bir makina.
Oğlum Hobbit gel kamera aç, son haline bakalım diyecektim de kamerada açamıyoruz ki ya.
Ananın amı. Lan oğlum bu çok mantıksızdı bence bu az önce.
Ah lan,
Oğlum tüyleri alırsak ben de sileceğiz şimdi.
Kapanışı seksi yapabilir miyiz temizliğin kapanışını?
Daha ne kadar seksi olayım ya.
Ha, böyle birazcık birazcık eğilerek böyle böyle.
Eğilerek
Sanki ha ha işte bu.
Yavaş.
İşte bu. İşte bu.
Ya ben bu görüntüyü görmek istemiyorum ya.
Gayet güzel görüntü Adil.
Şey şey şey. Oh, kanka çok hızlı geldi bana.
Kanka şey çek.
Barış niye tokatlıyor götü ya?
Burayı nasıl dağıttınız hemen amına koyayım? Burayı
Güzel hocam. Hobbit Emo altı ay sonra yine bir ev ziyareti gelmiş. Güzel. Ee, bakalım bir sonraki konuğumuz kim olacak hocam? Testo Taylan videosu izlemiş gibi olduk harbiden ya.